Enerji filosuna yeni katılan Çağrıbey Somali'de, Yıldırım Karadeniz'de görev yapacak dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türkiye'nin arama ve sondaj kabiliyetlerini güçlendirmek amacıyla enerji filosuna kattığı ikiz gemilerden bahsetti. Çağrıbey ve Yıldırım isimli gemiler. Şimdi bir değerli konuğum var. Enerji uzmanı Altuğ Karataş. Hoş geldiniz yayına. Günaydın.
Günaydın Cansın Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Şimdi bu yeni gemileri elbette merak ediyoruz. Hem bize katkıları ne olacak? Enerji arz güvenliğinde, dışa bağımlılıkta ne gibi farklılıklar göreceğiz? Bu müjdenin bizim için anlamı ne diye sorayım.
Hani yeni yıla hep söylenir, e, yaptığınız hamlelerle ve dileklerle girilir. Türklerde komutan bitmez. E, Sayın Cumhurbaşkanı Çağrıbey ve Yıldırım ismini ekledi. Tahminim yeni yılda da e, Türkiye dünyanın en büyük dördüncü filosuna sahip olan ülke olarak yeni hamleler de yapacak. Aslında bu da onun işareti. E, neden önemli? Çünkü Somali Afrika'da en uzun kıyı şeridine sahip olan ülke Cansın Hanım. Yaklaşık üç bin kilometre. Bakın büyüklük açısından söylemiyorum, kıyı şeridi olarak söylüyorum. İkincisi, uluslararası kaynakların vermiş olduğu verilere göre çok büyük hidrokarbon potansiyeline sahip olduğu bildiriliyor. Burada da on milyarlarca varillik petrol rezervinden bahsediliyor. Ama tabii bunun bir süreci var. Türkiye burada bir stratejik ortak ama kapasiteyi geliştiren, kendisine güvenilen, kazan kazan metodunu öne alan bir stratejik ortak olarak öne çıkıyor. Ve Somali'de daha önce bin dokuz yüz ellili yıllarda bu büyük küresel enerji şirketlerinin bir takım araştırmalara girip petrol ve doğalgazla ilgili iç çatışmalardan, iç savaştan ötürü yürütemedikleri işlemi aslında Türkiye öncelikle iç güvenliği sağlayıp Somali'nin ıslahını ve güvenliğini sağlayıp daha sonra da buraya enerjiye taşımış durumda ve e, önümüzdeki yıl sondaj kısmına gireceğiz. Biliyorsunuz geçen sene Oğuz Oruç Reis e, arama gemimiz, sismik arama gemimiz orada çalışmalarını yürüttü. Aslında verilerle ilgili henüz bir bilgi açıklanmadı.
Hı hı.
Ama biraz önce sizin de görüntülerini verdiğiniz o basın açıklamasında iki Cumhurbaşkanı, iki Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaparken özellikle Somali Cumhurbaşkanımız şu açıklamayı yaptı. İçeride demek ki umut var, bazı bilgiler kendilerine verilmiş. Seneye bununla ilgili e, mevcut potansiyelimizin ortaya çıkartılması ile ilgili sondaja geçilecek dedi. Orada da Türkiye kendi bünyesine katmış olduğu bu iki yeni gemiden birini Karadeniz'de kullanacağını, diğerini ise Somali'de kullanacağını belirtti. Bu da bize şunu gösteriyor. Karadeniz Türkiye için ne kadar önemliyse demek ki benzer bir önem Somali'ye de atfedilmiş ve burada bulunacak kaynak önemseniyor. Sismik verilere dayanarak tabii bunu konuşuyorum. Ee, bir takım potansiyeller orada belirtiliyor. O sebeple sadece
Yani aslında Afrika vizyonuna baktığımızda da bir genişleme, daha emin adımlar atıldığını göreceğiz diye okuyabiliriz bunu.
Bu çok doğru, hatta daha da bir ileri aşamaya götürebiliriz. Somali'de bulunmak neden önemli? Orası Afrika e, boynuzu, e, Aden Körfezi'ne ve Babülmendep Boğazı'nın hemen e, yanında olan bir ülkeden bahsediyoruz. Orta Doğu petrollerinin çok büyük bir kısmı bu boğazdan, bu alandan, bizim de arama yaptığımız yerlerden geçiyor.
Hmm.
İkincisi, Çin denizinden de tuttuğunuz zaman Süveyş kanalından, yani Çin'den bir gemi biliyorsunuz on dokuz günde Rotterdam limanına gidebilirken otuz dört günde Afrika'ya dolanması lazım. Bu bölge aslında o açıdan da enerjinin nakil hattı açısından stratejik öneme sahip, güvenliği son derece önemli. Türkiye orada bir savunma birimi, ordu birimi de bulundurduğu için bu açıdan bunu özellikle ifade ediyorum. Çünkü enerji istikrarı sever. İstikrar varsa siz enerjiyle ilgili hamle yaparsınız, bunu çıkartır ve sevk edersiniz.
Hı hı.
O sebeple sadece Somali olarak da bakmayalım bulduğumuz takdirde bölgesel ve kıtalar arası enerji lojistiği anlamında da son derece önemli bir bölge.
Peki Altuğ Bey, Karadeniz denkleminde bakarsak Yıldırım da Karadeniz'de dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, biz Karadeniz'de genelde e, işte konuştuğumuz başlıklar arasında oradaki doğalgaz, e, oradan gelen e, sevindirici haberleri vesaire konuşuyoruz. Önümüzdeki süreç boyunca e, hem bağımsızlığımız açısından, dışa bağımlılıktan bahsediyorum bağımsızlık olarak, e, hem bu ilerlemeler daha da mı artacak anlamına gelir? Bir gemimizin daha orada olması ne ifade eder?
Bu da çok doğru bir tespit. Ee, gerçekten de eğer Türkiye mevcut dünyanın en büyük altıncı filosuna sahipken yüzer e, işleme e, istasyonları da dahil olmak üzere Osman Gazi'de dahil şu anda iki yeni geminin katılmasıyla dünyanın en büyük dördüncü filosuna sahip olmasının aslında bir sebebi var. Çünkü Türkiye geleceğe yönelik bazı planlarını yapmış durumda. Karadeniz'de şu anda uluslararası yine bazı veriler, Amerikan sismik aramanın verilerine göre bir trilyon metreküpün üzerinde doğalgazdan bahsediliyor. Biz şu anda yedi yüz seksen beş milyar metreküpünü kanıtladık. Hala bu aramalar devam ediyor. Bir sonraki aşamada ise Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de, özellikle Orta Karadeniz'de şu anda bizim sismik arama gemilerimiz yine çalışmaya devam ediyor Oruç Reis. Yine Doğu Karadeniz'de de. Burada sadece doğalgaza değil petrole dikkat çekmek isteyeceğim. Yani Karadeniz sadece e, Türkiye'ye doğalgaz hediye etmeyebilir. Başka kaynaklar da hediye edebilir. O sebeple yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Bir de şunu belirtelim, Türkiye iki bin yirmi sekizin sonuna kadar şu anda on kuyunun biraz üzerinde bir çalışmayla doğalgaz çıkartırken kırk kuyunun üzerine çıkacağız biz o bölgede ve Türkiye'nin toplam doğalgaz ihtiyacının sadece yüzde yirmi beşini iki bin yirmi sekiz sonu itibariyle Karadeniz'den elde edeceğiz.
Hmm. Evet.
Yeni bir keşif olmadığı takdirde şimdiki verilere göre söylüyorum, özellikle Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'den inşallah iki bin yirmi altı yılında güzel haberler bekleyebileceğimizi de buradan not olarak iletmiş olayım.
Faruk abi, bunlar gerçek olduğunda biz e, hem dışa bağımlılık hem ekonomi alanında ne konuşuyor oluruz?
Ya şimdi Türkiye tabii e, dünya enerji denkleminde en önemli oyunculardan birisi haline geldi. Yani biz işte bir köprü halindeydik. Enerji arz ve güvenliği tamam sağlanıyor ama gelip geçiyordu. Artık Türkiye bir hub, bu e, denklemde oyun kuran bir oyuncu haline geldi. E, bu da büyük bir ekonomik güç demek. Bakın bu e, Sayın Berat Albayrak'ın Enerji Bakanlığı döneminde atılan milli enerji hamlelerinin meyveleridir bunlar. Bu gemiler o zaman e, bunların hepsi milli gemiler. Biz bir başkasının işte e, uzmanımız da söyledi, e, işte uluslararası enerji e, şirketlerine e, gel bizim topraklarımızda enerji ara diyorduk. Petrol ara, doğalgaz ara diyorduk. Şimdi kendi milli gemilerimizle e, dünyanın her yerinde e, petrol, doğalgaz arayabilecek kapasiteye erişmiş durumdayız. Bu büyük bir ekonomik güç. Yoksa hani doğalgaz bulduk, bu bizim doğalgaz cari açığımızı azaltacak. Bunlar tamam bir kenarda ama siz siyasi anlamda da bölgede e, en önemli oyun kurucu haline geliyorsunuz. Çünkü enerji, yani ekonomiyi siyasetten ayıramazsınız. Enerjiye hakim olduğunuz zaman siyasete de hakim oluyorsunuz. Dünyadaki savaşlara baktığınız zaman e, asıl sebep enerjiden çıkıyor. Şimdi mesela Doğu Akdeniz de çok önemli. Hani Karadeniz önemli olduğu kadar Doğu Akdeniz de önemli.
Tabii zaten son dönemde bir, birinin yanına gelen ülkelerin bize vermeye çalıştığı mesajlar, Somali'de yeni bir alan konuşuyoruz, Somaliland diye orayı onaylayanlar, oradaki ayrı bir kriz.
Aynen.
Denklemin hiçbir yerine ayrı okuyamıyoruz. Coğrafya ne kadar uzak olursa olsun sonuç olarak e, o söylediğiniz cephede masada ne kadar güçlü olursanız dedikleri olay aslında ne kadar güçlü olursanız her alanda, sahada o kadar güçlü olabiliyorsunuz.
Aynen. Sahada da güçlü olursun.
Altuğ Bey, ben çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Cansın Hanım.
Teşekkürler. Altuğ Karataş bizimle birlikteydi.